Selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yine serimize devam ediyoruz. Soraka oynuyoruz. Hedef elmas demiştik. Elmasa kadar kasacağız. Güzel bir oyun olmasını bekliyorum. Aurelion Sol var karşıda. Zed var. Bizde Draven. Draven güzel çar ya aslında. Draven taşıyabilir maçı. Master Yi. Güncel ligimiz Gümüş 4. Maçımıza başladık. Güzel bir maç.
Wild Rift'e hoş geldin.
Hoş bulduk diyelim ablamıza. Teşekkür ediyoruz ve direkt standart başlangıcımızı yapıyoruz. Yetenek gücü kitabı ve Q başlangıcı.
Her adım yeni bir yolculuk.
Biraz ses kısalım.
Minyonlar harekete geçti.
Sesimizi biraz kısalım. Şu şekilde.
Yardım elimi uzatıyorum.
Bir tık verelim. Tamamdır.
Kurtarmayacağım.
2 ADC'ye bir ADC ama biz avantajlıyız. Şu şekilde avantajlıyız.
Her nefes değerli.
Bizde support var yani. Support önemli. Bot lane'de support olması önemli. Karşı taraf bilmiyor. Bir de arkadaşlar bana sormuşsunuz niye Soraka oynuyorsunuz diye. Arkadaşlar yani bu oyun yorucu bir oyun, sıkıcı bir oyun. Mental olarak yoruyor adamı. Ve bir de ben PC'de oynadığım için burada pek uğraşmak istemiyorum. Bu çar kolay çar. Yani öyle pek bir zorluk yok bu çarda.
Zarafetle. Huzur bulun. Hayat bu.
Yani dediğim gibi kolay çar. Pek bir zorluğu yok. Bir de maç taşıyabiliyor yani. Demek istediğim o. Maç taşımak bu çarla kolay. Yani ben de bilirim Fizz oynamayı, Nasus almayı. Fizz benim en sevdiğim çarlardan birisi ama yani pek uğraşmak istemiyorum.
Değerli.
Yorucu, yorucu oyun, yorucu. Yorucu diyeyim size. Öyle diyeyim yani. Bunda pek bir şey yetenek gerektirmiyor. Çok rahat oynayabilirsiniz.
Hasar altındayım.
Düşman götürdü. Rakip katledildi.
Yani dediğim gibi bu maçlarda elmasa kadar kasacağız arkadaşlar. Draven kötü bir support şey, Draven diyorum ya. Karıştırdım, kusura bakmayın.
Kule saldırı altında.
Soraka kötü bir support değildir. Yani sıkıcı görünür oynaması ama güzel çardır Soraka.
Hayat bu.
Zarafetle. Yıldızların gücüyle.
Base'imizi atalım. Draven biraz tek kalsın.
Yıldızların gücü adına.
Yani dediğim gibi arkadaşlar, elmasa kadar yolumuz var işte. Elmas'ta
Yolun aydınlık.
ya aslında sıkıcı görünebilir ama çok da sıkıcı değil ya bence. Yetenek gerektirmiyor. Fazla bir efor sarf etmenize gerek yok. Kayıt yapmanıza gerek yok. Skill atma olayınız yok. Yani skill kaçırma gibi bir olayınız yok. Q kaçırın, önemli değil. Zaten sizin olayınız can basmak. Can basmayı da zaten bu oyunda çok rahat yapabilirsiniz.
Hayat.
Yani skill üzerine basıyorsunuz. Yetenek atışı değil, direkt düz atış olarak geçiyor.
Zarafet.
Kule saldırı altında.
Hayat boyu.
Kule saldırı altında.
Gank gelmesi gerekiyor Master'ın ama yapacak bir şey yok.
Alt kule saldırı altında. Ortaya çıktı.
Böyle devam. Devam edeceğiz arkadaşlar.
Saldırı altında. Kule yerle bir oldu.
Yolun aydınlık. Huzur bulun. Yaşa.
Orta kule saldırı altında. Üst kule saldırı altında.
Onurla yıldızların
Katletti.
Vi bot side'da.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Çok güzel, çok güzel.
Üst kule saldırı altında.
Hayat boyu. Zarafetle. Yıldızlar duyun beni.
Burada bir ulti attık. Camille arkadaşımız ölmesin diye Zed kesebilirdi onu.
Takımından biri katledildi.
Ama Vi öl. Master Yi Vi öldü.
Elimi uzatıyorum.
Başla.
Yaşa.
Üst kule başla.
Yolun aydın.
Vadinin alameti ortaya çıktı.
Burada fullleyeceğimiz yetenek
Kule saldırı altında. Geri çekil.
can basma yeteneğimiz olan Astral İlham'dı sanırım adı.
Huzur ve sükunet için.
O yeteneğimizi fullüyoruz.
Hayat ver. Bu çağrıya kulak ver.
Seriye bağladı. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Geliyorum.
Hayat verir.
Ejder ortaya çıktı. Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti.
Her nefes değerli.
Başla.
Yaşa. Yıldızlar duyun beni.
Draven'ı fullleyelim de.
Zarafet.
Geliyorum. Başla. Takımından biri katledildi.
Kanka öyle bir giriş yok ama ya.
Destan yaptı.
Yıldızlar duyun beni. Hayat verir. Yaşa. Her nefes değerli.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ben base'imi atayım, bunlara can bastım yeterince.
Yolun aydın.
Ürünlerden bahsetmeme gerek yok arkadaşlar. Standart ürün giriyorum. Önceki videolarda söylediğim gibi hep aynı ürünler. Değişmiyor yani. Yeni bir ürün, güçlü bir ürün gelene kadar bu ürünler iyidir.
Rakip seriye bağladı.
Her nefes değerli.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Burada kaçmak zorundayım.
Kule yıkıldı.
Zarafet.
Geri çek, geri çek, geri çekil. Saldırı altında. Kule yıkıldı.
Burada kaçacağız, yapacak bir şey yok.
İnhibitör kulesi saldırı altında.
Yıldızlar duyun beni.
Takımından biri katledildi.
Huzur bulacaklar. Hayat boyu. Yaşa. Hayat boyu. Yaşa. Hayat boyu. Yaşa. Yıldızların gücü adına.
Kim kötü oynuyor bizde ya? Ha. Kemal ve Yasuo kötü.
Yolum aydınlık. Hayat boyu. Huzur ve sükunet istiyorum. Yaşa.
Kule almamız lazım. Burada biraz geri çekileceğiz. Ejder almamız lazım ama Yasuo gelmiyor.
Yolum aydınlık. Kendimle
Burada bir base atmamız gerekiyor. Ya ejder sal beni ya.
uzatıyorum. Yıldızların gücü adına. Yıldızlar duyun beni. Huzur ve sükunet. Hayat boyu. Yaşa. Hayat boyu. Yaşa.
Burada midden oyun biter herhalde arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle bitiririz. Bunlar da niye ölüyor ya?
Hayat boyu.
Yıldızların gücü adına. Her nefes değerli. Ayaklarını koşarak yollar. Yolun aydınlık. Hayat.
Bir rakibi katlettin. Takımından biri katledildi.
Bu çağrıya kulak ver.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Hayat.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
GGVP diyoruz arkadaşlar. Oyunumuz bitti. Buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Zor bir maçtı. Çok öldük ama yani bir yerden sonra taşımak değil de daha doğrusu can basmayla oyun kazanılabiliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.